Devrimci proletarya.
Yağma yok, yağma yok. Biz varız bu düzende.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bu böyle bilinmelidir. İlelebet de böyle kalacaktır. Tek çıkış yolumuz da budur.
Birileri emek üzerinden para kazanmaya çalışıyor. Birileri yoksulların, çaresizlerin, mazlumların üzerinden karlarına kar katmak istiyor. Ama değerli arkadaşlarım, birileri aslında ne istiyor biliyor musunuz? Vallahi de billahi de iyidir.
bin beş yüz kişi, altı bin kişi için, altı bin.
Bakınız, taşeronluk sendikaların da bize teklifidir, onu da size söyleyeyim. Ben de bunu açıklamak zorundayım.
Türk metali Türk metal yaparlar, merhaba.
Faşist Türk Metal, Burjuva Cumhuriyeti'nin kuruluşundan kırk yıl sonra Darbeler Sendikası olarak kuruldu. Bugün Türkiye'de çözülen faşist rejimin işçi sınıfının mücadelesini bastırma araçlarından biri bir kontrgerilla, MİT ve M H P uzantısı olarak var oldu. bin dokuz yüz altmışlardan doksanlara kadar Türkiye İşçi Sınıfı Hareketi'nin öncü gücü olan metal işçilerin örgütlenmesini ve mücadelesini bastırmak için kuruldu. on iki Eylül askeri faşist darbesiyle DİSK Maden İş Sendikası'nın kapatılmasından sonra tüm büyük metal fabrikası işçileri zorla Türk Metal'e üye yapıldı. Türk Metal, büyük metal işçisinin üzerinde ücretli köleliğe kat çıkan bir gangsterlik aygıtı oldu. Türk Metal çetesinin ellerinde altmışlı yıllardan bu yana çok sayıda öncü, solcu, devrimci işçinin kanı vardır. Evet, o bir işçi katilidir. on iki Eylül askeri faşist darbesinden önce ve sonra metal sektöründeki işçi grevlerine, işçi örgütlerine sayısız silahlı, satırlı saldırı gerçekleştirilmiştir. Bu konudaki son icraatı geçen yılın Şubat ayında Türk Metal'den istifa ederek Birleşik Metal İş'e geçen Bursa'daki Bosch işçilerine yönelik yaptığı silahlı, demir çubuklu saldırılardır. Renault işçilerin Türk Metal'e tepkiyle yaptığı iş bırakma eylemine desteğe gelen Bosch işçileri yine Türk Metal'in topladığı iki yüz kişilik çapulcu sürüsünün satırlı demir çubuklu saldırısına uğradı. üç işçi ağır yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Türk Metal yıkacak tek güç metal işçilerinin örgütlü mücadelesidir. Metal işçileri Türkiye burjuvazisinin küresel metal otomotiv tekellerinin bölge merkezi olmasından kendisine bir fayda beklememeli, bölgesel yayılmacılığının yeni gözdesi gerici çelik işe karşı da gardını almalı, hiçbir beklentiye girmemelidir.
Metal işçilerinin Türk Metal'den istifa edip Birleşik Metal'e geçmeleri görece ileri bir adım olacaktır. Bursa'da bu anlamda Türk Metal'e karşı eylemlerle sarsılmaya başladı. Ama Birleşik Metal İşçileri Türk Metal'e koyduğu net duruşu patronlarına da koymalıdır. Metal işçilerinin sendika seçme örgütlenme özgürlüğü için hem Türk Metal çetesinin artık belini doğrultamayacak ve geri dönüş olmayacak biçimde ezip geçmesi, hem de Birleşik Metal'i daha cesur ve ilerici bir mücadele hattına zorlayabilmeleri gerekir. Metal işçilerinin başlı başına militan ve gövdesel bir mücadele vermesini gerektiren Birleşik Metal'e geçişleri, örgütlenme ve mücadele olanaklarını arttıracak, ancak tüm sorunlarını ve asıl temel sorunlarını işçi sınıfın bağımsız örgütlenme ve mücadelesinin çözümü olmayacaktır. Çünkü Birleşik Metal faşist ve gerici sendikalardan görece ileri bir sendika olsa da o da nihayetinde bürokratik ve reformcu bir sendikadır. Birleşik Metal'e geçiş bir kazanım olsa da mücadeleyi buna indirgemek, dar sendikalizmin ötesine geçmemek demektir. Bu yüzden metal işçilerin asıl yapması gereken tüm metal fabrikalarında kendi bağımsız öz mücadele organlarını, işçi komitelerini, işçi meclislerini kurmaktır. Hedefe Türk Metal ve sendika bürokrasisiyle birlikte MESS'i koymaktır. Bu sözleşme sürecinde sarsılması ve çözülmesi hızlanan Türk Metal, bugün değilse yarın ufalanıp gidecek, tarihsel miadını doldurmuş sözde bir sendikadır. Ancak tarihsel olarak miadını doldurmuş olanın asıl metal işçilerinin bilinç ve mücadelesinde miadını doldurması önemlidir. Bunun için daha büyük mücadeleler ve sınıf sendikacılığı cephesinden işçilere güven ve cesaret veren bir çekim merkezinin mücadele kanalının açılması zorunludur. Çünkü artık stratejik olduğu kadar güncelleşmeye başlayan asıl soru Türk Metal'den sonra ne olacağıdır. Birlik, mücadele, dayanışmanın günü bir Mayıs'ın arifesindeyiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz sloganını daha bir gür atalım. Burjuva yasalının icazetine sığınmadan işçi sınıfının mücadele yasalarını konuşturalım ve birleşik sınıf eyleminin gücünü gösterelim. İşçi sınıfı en ufak hak mücadelesini dahi ücretli kölelik düzenini yıkma hedefiyle buluşturan bir siyasetle ilerlemelidir. T İ S mücadelesi liraya kaç kuruş ekleyeceğiyle sınırlanmayıp işçi sınıfının ücretli kölelik düzenini yıkma mücadelesinde güç biriktirmesini, sınıf gücünü görmesini sağladığında ancak kazanılmış olur.
Devrimci proletarya.